Ziraat Odası, Ziraat Odaları Birliği Başkanı da herhalde bu konudan dert yanıyordu. Yani bir, gülümsedim çünkü e, bu durum e, benim babam açısından da Benel söz konusu, memur emeklisi ama e, işte bundan altı yedi yıl önce bir e, tarlası var ki satmış onu. Şimdi orada çiftçi kayıt sisteminde gözüküyor. E, diyor ki şimdi çıksam ben bundan e, acaba yararlanabilir miyim? Muhtemelen sosyal güvenlik kurumlarının önünde de bu soruyu soran binlerce vatandaşımız var. Şimdi şöyle bir defa kanunun çıktığı tarihe bakalım. Kanun iki Kasım iki bin yirmi üç tarihindeki resmi gazetede yayınlandı. yedi bin dört yüz altmış dört sayılı kanun. Ancak burada çiftçi kayıt sisteminden çıkmak için son tarih otuz Eylül. Yani otuz Eylül itibariyle kaydını sildirenler ancak Ekim ayı başı itibariyle kaydı olmayanlar bu ikramiyeden yararlanabilirler. Dolayısıyla e, izleyenimiz, kendi babam ve babam durumunda olanlar maalesef e, çiftçi kayıt sisteminde oldukları için bu haktan yararlanamayacaklar. Ama e, sen de ifade ettiğin gibi özellikle medyada işte son, son bir iki gündür epeyce tanık olduk, görüyoruz. Bu konuda çok e, istek var, talep var. Bilmiyorum hükümetimiz bunu değerlendirir mi? E, ama bu ciddi mağduriyete de yol açtı.
Evet, otuz Eylül burada e, tarih. Siz de altını çizdiniz. Yani otuz Eylül'den e, önce çıkmış olması gerekiyor sistemden.
Evet.
E, böyle yanıtlamış olalım.